O şarkıyla devam edelim mi?
Ya.
Onu böyle canlı siz okursunuz.
Tamam. Hay hay. Hay hay. Teşekkürler. Evet. Bu da bizim.
Müslüm Bey'in her şeyiyle çok yakından ilgileniyorsunuz değil mi? Ben demin dikkat ettim mesela.
Evet.
Ee, giderken fısıldadınız dik dur diye. <laughs>
Kendini bırakmasını istemiyorum.
Ben biraz yani bu e,
Müslüm Bey kendini kaybediyor biraz okurken.
Kaybediyor tabii.
şarkı okurken evet fazla yoğun
Yani değil mi? Çok havaya.
Konsantre oluyor. Biz bütün kendini unutuyor yani.
pozisyonuna geçiyorum. Tabii ki e, dolayısıyla deforme oluyorum.
Siz nasıl duydunuz?
Aman diyor dikkat et mikrofonu diyor kaybetme. Bazen de mikrofonu da kaybettiğim oluyor yani.
Yani mikrofonu ağzına tutacağına böyle tutuyorum mikrofonu.
<laughs> Mikrofon burada, ben burada okuyorum. <laughs> Bazen stüdyoda da böyle mikrofondan uzaklaştığım oluyor. Ya bir bakıyorum gözüm açıyor. Mikrofon burada, ben buradayım.
Ama şarkı o tarafa doğru gidiyor.
Yönetmen diyor ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorum? <laughs> Ama mümkün mertebe tabii ki e, denge sağlamaya çalışıyorum.
Değil mi?
Yani bu içimden gelen çok fazla yaşıyorum yani şarkıları. Yoğun yaşadığım için ister istemez bazı deformasyon pozisyonları oluyor vücut itibariyle.
Yes, okay.
Ama güzel ya, müzik, müzik güzel.
Muhterem Hanım da ikaz etti.
Evet.
Siz mi çekip çevirirsiniz genellikle? Evi, işte Müslüm Bey'in çalışmalarını vesaire.
Aa, tabii. Evi ve çalışmalarını ben düzenliyorum. Yani organize benim.
Pardon.
Muhterem Hanım, anılarınızı yazmayı falan düşünüyor musunuz? Ya da böyle bir kağıda dökmeyi, bir filme dökmeyi.
Hı. Çok zor yaparlar. Yani onun için şu anda düşünmüyorum.
Ciltlere sığmayan roman mı olur diyorsun? Bir kitap mı olur?
Göklere sığmayan bir kitap olur.
Ciltlere sığmayan bir kitap.
Müthiş bir hikaye ama değil mi?
Evet.
Az önce biraz başladık, fazla da konuşamadık.
Evet.
Küçük Olga, işte dört yaşında yanılmıyorsam, Yugoslavya'dan,
Yani iki yaşındayken Türkiye'ye getirmişler.
hatta gizli geçiyorsunuz sınırı falan.
Evet, gizli geçirdi, geçiriyorlar beni. Ben hatırlamıyorum. Yalnız bazı olayları hayal meyal hatırlıyorum, iyice hatırlayamıyorum. Ama Türkiye'ye teyzem göç etmiş.
Hı hı.
Türkiye'ye gelen macir göçmenlerle evlenmiş. Burada kalmış işte. Sonra da beni aldırttı oradan o aileyle.
Siz teyzenizin yanındasınız.
Eşinin. Evet, annem doğum yaparken ölmüş.
Anne babanızı, babanızı da hiç tanımıyorsunuz.
Yok, babamı hiç tanımıyorum. Evlenememiş. Yani daha doğrusu babasız dünyaya gelmişim. Ne güzel değil mi? <laughs> Şimdi babam için üzülmem. Olmadığından dolayı o sevgiyi de tatmadım. Onun için üzülmeyi de tatmadım.
Olsun, yaşıyorsun ya. En büyük dost Allah'ın olay.
İşte babam burada. <laughs> Şimdi bu babamla beraberim.
Bizim aşkımızda her şey var.
Süleyman Bey.
Müslüm Baba'yla birlikte.
Her şey var.
Uzun hikaye.
Uzun hikaye, çok doğru.
Kaç bölüm film olur. Ama onu yapacak insan göremiyorum, yönetmen göremiyorum, yapımcı göremiyorum. Çok zor.
Ama Muhterem Hanım'dan gerçekten ben çok memnunum yani. Çok yani
Teşekkür ederim.
yüreği güzel. Müthiş zekası var.
Birbirimizi övmeye başladık.
Efendime söyleyeyim.
<laughs>
Ya gerçekten ya ben hakikaten ciddi söylüyorum. Ya aslında e, yani evliliğin manası da budur yani. İnsan tek başına hiçbir şey değildir yani. Evlilik insana huzur getirir, düzen getirir.
Yani birbirimizi bulduk, birbirimizle mutlu oluyoruz. Kendimize, ikimize bir dünya kurduk, o dünyada yaşıyoruz.
Siz hayatınızı Müslüm'den önce ve Müslüm'den sonra diye böler misiniz? Böyle mi görüyorsunuz?
Müslüm'den önce yaşadığımı sanmıyorum. Çocukluk yıllarımdan bu tarafa. Müslüm'ü bulduktan sonra yaşadığıma inanıyorum. Çünkü hep çalıştım, hep uğraştım. on dört yaşında sinemaya geçtim. Sinema da benim için yorucuydu. Kendimi oynadım bütün filmlerde. Rol yapmadım. Başarım oradan geliyordu. Sonra da işte bilmiyorum. Sinema değişince bıraktım.
E ne güzel.
Sahneye geçtim. Sahneden sonra Müslüm çalışma dedi. Benim haracımı ye dedi. Otur dedi. Ben de oturdum. Önce işimi bıraktım. Sonra kocamı yönetmeye başladım. Yani benim için eşim daha önemliydi.
Peki mutfak, temizlik, yemek vesaire nasıl oluyor o
Vallahi
İşini mutfağın temizliği, evin temizliği.
işler? Bir röportajda diyorsunuz ki mutfağa gidip su bile almaz diyorsunuz.
Almaz hayatta bir bardak su içmez. Şuradaki suyu benden ister. Muhterem şunu versene der. Şuradaki. <laughs> Ben de seve seve veririm. Al derim, sana su getirdim.
yok hayatım aslında aslında senin elinden içmek yani gaye
Yani mutfakta zaten
<laughs> Gaye o yani, yoksa
o. <laughs>
evet yok.
üşendiği için falan değil ya.
E, zaten e, şöyle e, dünyada hiç kim, onu tanıdığımdan beri hiç kimsenin yemeğini yemez.
Yani
Evde yalnız yemekler benden geçer. Ben yaparım.
Yani illa sizin pişirmeniz lazım.
Evet, yardımcım vardır kadın. E, ondan çok memnunum. Bütün evimin işini yapar. Her şeyim tertemiz olur. Yemekleri ben yaparım ama kadın soğana kadar o hazırlar. Aa, geri kalanını ben yaparım. Açlıktan ölse kimseden...
Peki anlıyor musunuz bu yemeği Muhterem Hanım yapmış, bunu yapmamış diye?
Yo, zaten başıma dikiliyor. Ben görüyor yemek yaptığımı.
Kontrol ediyor.
evet, tabii yani şey var,
Evet. Yemez.
Maharetli yani eli elinde lezzet var yani o yaptığı şeyde fark ediyorum tabii ki.
İyi.
Bir başkasının yemeğiyle kendi yemeğini tabii ki fark, fark ediyorum
Ölse
Değil mi?
tabii ki.
açlıktan yemek masasını bile başkasına hazırlatmaz.
Başkasının yemeğini yemem yani. Gerçekten doğru söylüyor. Baksana biraz daha o yüzden göbek möbek gibi bir şeyler.
Hayır, o yüzden de.
Hafif.
Ekmeği çok yiyor.
<laughs> Şimdi de kavga ediyoruz aman yağlı tuzlu falan ondan uzaklaşalım
Ekmek yiyor.
Peki neden en çok şikayet ediyorsunuz birbiriniz hususunda?
manasında.
Mesela
Ben onun sigarasından şikayetçiyim.
çok mu içiyor?
Evet, oldukça.
Ne kadar günde?
Ee, iki paket içiyor.
İki paket, üç paket.
Sabahtan akşama, gece yarısına kadar. Birini söndürüyor, birini yakıyor. Ben hiç sigara içmedim hayatımda ama onun yüzünden paketler dolu sigara içiyorum.
Bir, bir, bir buçuk gibi canım, tam iki değil.
Ne münasebet canım, yapma Allah aşkına.
Hayatım tam iki değil.
Üstelik light içiyor yani. Daha,
Evet.
Ben light içiyorum.
daha ne yapsın yani? <laughs>
Çabucak bitiyor, devam ediyor.
<laughs>
Beni zehirliyor.
Ya şimdi benim başka bir kötü alışkanlığım yok ya. İşte böyle sıkıntıdan şuradan buradan içiyorum işte, ne yapayım?
Doktor yasak etti. Sigara kesinlikle içemez.
Sigara işte.
Ama doktorun yasak ettiği dakikadan itibaren devamlı içiyor. Bir tane arttırdı bir paket.
Ama şimdi şey, şimdi
Doktor yasaklayınca arttırdı öyle.
Evet.
<laughs> ama yok, işin şakası
Kalbi tuttuğu zaman, sıkıştırdığı zaman bir daha içersem iki olsun diyor.
bir yana,
Bir daha yemek yersem iki olsun diyor. Üç oluyor, beş oluyor, dört oluyor. Hala yiyor, içiyor, devam ediyor.
ya deve işte yerden uçuran bir tutam otmuş.
Ne tamam.
Ben mübarek adam, sen işte otu yemezsen oradan aşağıya düşmezsin. <laughs> Tabiri caizse. <laughs> Bizimki de öyle o hesap oluyor. Ama fakat şu hastalıktan sonra e, benim şimdi e, kalbe giden damarlardan bir tanesi tıkalı.
İki tane damarı tıkalı.
Kolesterol olayı falan var bende. O haplarla işi geçiştiriyoruz. E, bir iki gün içerisinde bu anjiyo falan olayını olacağım.
Anjiyosu yapılacak.
E, yani hakikaten seçmek gerek yani yemek yerken tamam tabii.
Biraz dikkat etmek.
Seçmek değil, ekmeği kessen, sigarayı kessen hiçbir şey olmaz.
Güzel işte.
Ama şimdi doğmuş Urfa'nın Fıstıközü köyünde ekmeksiz
<laughs>
Bulgura dayanamıyor.
yaşayamaz ki yani.
Bulgur pilavı oldu mu iki tabak
Bulgur, ekmek.
Ya öyle alışmışız.
birden yiyor.
Değil mi yani?
Öyle alışmışız evet.
Kuru fasulye yiyor.
Karnı doymaz adamcağızın.
Kavga ediyoruz yemek yerken. Aman diyor ekmek yeme. Aman diyorum biraz. Aman diyor <laughs> çünkü
Sonra acı yiyor.
yarım ekmekle küçücük böyle bir yemeğe şey yapıyorum. Ee, doğru bir şey değil aslında.
Aa, ıskontalı gitti.
Sebzeyi be kardeşim.
Yarım değil Süleyman Bey.
Ne kadar?
Efendime söyleyeyim.
Ee, bir ekmeği, yani çiftli ekmeği şeyine kadar, iki dilim kalana kadar yiyorsun.
Yok canım o kadar da değil.
İki kere gördüm bu sefer.
O kadar da değil.
Yalan söylememek istiyorum.
Bazen belki hani yemek şey olmuş olabilir, o şeyle <laughs> götürmüş olabiliriz de.
Yok, ekmek çok yiyor. Yemekten çok ekmek yiyor.
Ama doğru değil. Şuna vardım yani, bu kanaate vardım. Gerçekten ekmek de yememek gerek. Yağlı, tuzlu, acılı falan yememek gerek.
Tabii.
Hakikaten nedir?
Dayanamaz.
Yani ye.
Sebze ye, meyve ye, güzel bir şeyler ye.
Ama şimdi kuru fasulye. İşte ona, ona banıyorsunuz
E işte gel. Sonra
Acılı,
yani,
pilav,
kuzu etiyle
acılı üstelik.
bulgur pilavı.
yapılmış bulgur
Kuzu eti.
Bir de turşu murşu.
pilavı.
Bir de yanına turşu.
Eyvah.
Bunları yaptırtıyor bana zorla.
<laughs>
Bu akşam da kuzu etiyle nohut yaptım. Pilav da var ayrıca.
Eyvah gel değil mi?
Şimdi gidince onu mu yiyeceksiniz?
Aa, ekmek yeme diyorum. Hayır artık yiyemez, saate bakın.
<laughs>
Ye- yemez misiniz?
Bu saate yedirmem. Süt içecek.
Ya bazen bizim bir öyle bir tabiatımız.
Şimdi şimdi diyor ki kuru fasulye ne nohut değil mi muhterem?
Evet. <laughs>
Nohut.
O duracak, siz süt içeceksiniz ya.
Evet.
Evet.
Müslüm Baba imajı yerle bir oldu.
Bu <laughs>
Ama mahvolur gece.
bazen şimdi bizim öyle bir şeyimiz var ki oturuyoruz mesela, televizyon izliyoruz, sohbet muhabbet şudur budur falan. Ha diyorum ya kalk bir çiğ köfte yap diyorum. Saat kaç diyor ya diyor. Saat bir bakıyorum.
Bir, bir dakika, çiğ, çiğ köfteyi de mi muhterem hanım?
Evet.
Oh, çok feci çiğ köfte yapar.
Vallahi.
Ha biz, Müslüm de bana bol bol mercimekli köfte yapar. yirmi bir yılda bir kerecik yapmadı. İlk tanıdığım gün e, dedi ki mercimekli köfte yapayım sana da dedi, ye dedi.
Hala yapacak.
Hala yapacak yani. Ben gideceğim bu dünyadan, mercimekli köfte arkamdan gelecek.
Hayatım işte bizim orada anca mercimek yani. Bu zamanda yani bu kadar böyle bir uzun bir zaman beklemek gerekiyor çıkması için.
Evet, evet.
<laughs> İdare et. Ha, ya onu diyeceğim.
Mercimek anca yetişiyor.
Yani bir bakıyorum aa saat üç. Ya <laughs> bu saatte diyor olur mu diyor. Ya diyorum ne olursunuz ya diyorum. Kalkıyor vallahi çiğ köfte falan saat üçte yenir mi ya?
Bir yiyor yatıyor sonra da inliyor.
Evet. Ama çok da güzel yapıyor. Öyle bir güzel yapıyor ki benim diyen Urfa'da.
Tabii.
Gece üç değil mi? Gece üç.
Evet gece üç ya.
Maşallah var.
Ama artık yapmıyorum canım, dört beş aydır kesinlikle yapmıyorum.
Vallahi.
Şimdi gece üçte çiğ köfte.
Yiyor.
Arkasından çiftli ekmek.
Yok, gece ekmeği yemiyor.
Bir iki pakette sigara.
Çift ekmek.
O tamam yani, tam gaz gidiyor.
<laughs>
Baba gene iki damarla kurtarmışsın.
Biraz abi. <laughs> Biraz abartıyor aslında.
Doktora söylemiyorum, rezil olur söylesem.
Peki şimdi ee,
Ya rakı içen öldü, su içen ölmedi mi? İşte.
değil mi?
<laughs> Yemek de güzel bizim yemeklerimiz. <laughs> Hadi maşallah yani. Ama biraz şey yapmak gerek gerçekten. Tekrar ediyorum. Yememek gerek.
Fakat bu sütü içerken basına falan yakalanmayın. <laughs> Evet, sen ve ben diyelim mi?
<laughs>
Vakit ilerliyor.
Diyelim ya Allah.
Sizin hikayenizi de anlatmış olursunuz.
Peki.
Buyurun, sen ve benle devam ediyoruz.
Peki. Ya Allah.
Sen ve ben.
Evet.
Evet.
Nokta bir çizgi gibi izliyor. Yağmurla gece.
Ya neydi? Yağmurla toprak, çiçekle.
Yaprak bir nokta bir çizgi gibi izliyor işte.
Eyvallah.
Öyle anlatmış. <laughs> Şair. Güzel bir parça mı bu?
Ee, çok güzel. Ee, ne dinliyorsunuz? Mesela dinlenirken arabada e, yahut evde. Ne tür müzik dinliyorsunuz?
Vallahi ben ne dinliyorum? Çoğunlukta yabancı parçalar dinliyorum ben ya. Sanatçılar dinliyorum.
Mesela?
Hani mesela Frank Sinatra'yı dinliyorum. Efendime söyleyeyim.
Rodrigo'yu dinler.
O Rodrigo.
Ha, Paco de Lucia. Efendime söyleyeyim. O Al Di Meola denen bir şey var. Müzik adamı. Virtüoz, gitarist. Onu dinlerim. Ee, Nat King Cole diye bir şey var.
Evet.
Ne o yok şimdi dünyada.
Ee, o zatı dinleriz. Bazen de Türk sanat müziği, Türk halk müziği. Belli olmuyor yani zamanına göre, şekline göre.
Ama Türk sanat müziğini ekseri dinliyor. Televizyonda program çıktığı zaman bitene kadar onu izliyor. Türk sanat müziğini.
Ya sanat müziği, halk müziği bu bizim canımız, bunlar bizim kimliğimiz.
Muhterem Hanım çok yorduk diyecek ama. <laughs> Sanat müziği de deyince şimdi listeyi aldık fakat sonra diye dedik ki yormayalım Müslüm Bey'i diye.
Estağfurullah.
Fakat bu seni ben ellerin olsun diye mi sevdim?
Evet, bu da güzel bir iş.
Değil mi arkadaşlar? Yani o da yani çok güzel bir şarkıdır.
Baki Rüyalar'ın güzel bir parçası. Onu mu okuyalım diyorsun?
Yani ben tercihi size bırakıyorum. İsterseniz birkaç kelam daha ederiz. İsterseniz dersiniz ki müzik ruhun gıdasıdır. Buna devam ederiz.
Öyle.
Okuyalım hadi, gıdamızı yine
Hiç
Gıdamızı alalım ya.
alalım ya.
yorulur mu?
Aman.
Bundan sonra ne yapacaksınız? Böyle dünya turu falan düşünüyor musunuz? Çok yorulduk diyor musunuz?
Biraz dinleneceğiz.
Yatırımınız var mı? Bir kenarda üç beş kuruşunuz var mı? Emeklilik planları yapıyor musunuz? Ya da yok kardeşim ben yılda üç albüm çıkaracağım mı diyorsunuz?
Ee, ne, yok canım, yılda bir <laughs> albüm çıkarıyor. Korsanların dışında.
Evet.
Korsanlar çok ama değil mi?
Haydutlar.
Korsanlardan maalesef Süleyman Bey
Herkes şikayetçi.
müthiş. Muzdaribiz. Ama <coughs> tabii ki <coughs> bu böyle devam etmeyecek. Buna daha böyle hissedilir e, mahiyette e, bir yöntem bulunacaktır yani. Buna böyle bir e, tabii ki
Birisi dur diyecek yani.
Yok canım, hiç kimse dur diyemeyecek.
birisi dur diyecektir yani. Bu böyle gitmez ki.
Bu devam edecek.
Yani burada
Birileri hep birbirlerinden korkuyorlar. Nasıl dur desinler? Böyle bir şey olmaz.
işte buna yani başımızdaki hükümet Buna bir formül bulması lazım tabii. Daha caydırıcı böyle bir güç olarak görünmesi lazım. Ee, zira onlar da kaybediyorlar, biz de kaybediyoruz yani. Bu para yani, bu para demek bir güçtür yani.
Evet.
E gidiyoruz.
Bizim bir kasetimiz, bir albüm çıkıyor. Arkadan iki tane korsan çıkıyor. Yani bir senede üç tane albüm çıkıyor. Aslında çıkan, son çıkan iki taneyle hiç ilgimiz yok. Tek şey yapıyoruz, albüm yapıyoruz senede. He gene de öyle aç kurt gibi peşimizdeler. Hele Müslüm'ü.